Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört otuz Mart haftası Koç burcunun e, tarot açılımını yapacağım arkadaşlar. Sonra da Rune'den taşlar alacağım. Açılımınızı yapacağım. Bakalım bakalım bir bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı da unutmayalım. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşarak bu yolda büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, Koç Burcu bir bakalım bir bakalım. Evet, Koç Burcu bir şeylere karar verecek. Bir karar aşamasında olduğu gözüküyor. Koç Burcu merkezine baktığımda güzel bir başarı elde edeceksin. Bu işinde olabilir ya da bir yolculuk yapacaksın. Ee, bu konuyla ilgili neyle uğraşıyorsan iyi bir başarı elde edeceksin gözüküyor. Ayrıyeten burada e, araba varsa araba alabilirsin, yolculuk yapabilirsin. Araban varsa onunla ilgilenebilirsin, değiştirebilirsin. Bu tür şeyler gündeminde olacağı gözüküyor. Yeter ki sen eyleme geç, harekete geç diyor. Hiç durma, yapmak istediklerini yap diyor bu süreçte. Evet, bir süredir uğraştığın gönül işleriyle ilgili bir durum. Özellikle duygusal hayatınla ilgili bir durum. Yani burada belki de çok sevdiklerinle bir sınava girmiş olabilirsin. Ya da işte efendim duygularınla çok duygusal olarak verdiğin bu sınav belki de seni biraz yorduğu gözüküyor diyebilirim. Sevgiyle, şefkatle yaptığın her şey belki de bu süreçte e, yine de iyimserliğini çok fazla koruduğun, özellikle duygusal hayatında e, biraz daha e, sevgiyle ilgili belki o sevgiyi mi görememek, belki sevgiyi mi alamamak veya sevgiye aç olmak mı? Biraz bunlarla ilgili bir e, durum yaşadığın gözüküyor. Şu anda baktığımda aslında sana e, ya bir eğitim yazılacaksın, bir eğitim almak olabilir. Ya okulla, çocuklarınla e, çok yoğun e, e, okul hayatıyla olabilir, çok yoğun geçecek.
Ee, biraz da burada sabit fikirliğini bırakmakla ilgili bir e, gündem olabilir. E, biraz geçmişteki kalıpları, geçmişteki alışkanlıkları bırakmak olabilir. E, burada ayrıyeten dua, bugünlerde çok fazla dua edebilirsin. Duaya yönelebilirsin, ibadete yönelebilirsin. Bunlarla vakit geçireceksin gözüküyor. Evet, algılayamadığın, göremediğin şeyler baktığımda burada aslında e, burada belki de bir fırsat çıkacak sana ama sen bunu bu türlü göremiyorsun e, veya bunu değerlendiremeyebilirsin. Özellikle buna dikkat et dedi. E, e, ve burada sevgini ve daha ne yapmak istiyorsan daha tutkunu, sevgini kat ve ayrıyeten yine burada bir eyleme geçmen lazım. Yani seni bugünlerde biraz eyleme dökmen, eyleme geçmen senin açından çok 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 belki başarıya, e, istediğine kavuşmaya doğru götüreceğini düşünüyorum. Evet, buradaki durum aslında e, burada diş, diş etkinlerin çok fazla etkisi oluyor mu? Bir erkeğin olabilir. Bu erkek aslında seni seviyor ama duygularını göstermiyor. Hani eğer yine burada bakın özellikle ruh eşi çıkmışsınız. Bakın destenin diğer başında kupa kraliçesi, kupa kralı. Ve e, aslında birbirinize karşı sevginiz var. Birbirinizi seviyorsunuz. Buradaki göremediğin belki taraf e, veya da göremediğin diyeyim diş etkilerin sana tarafı aslında seni seviyorlar ama bunu göstermiyor, seviyorlar. Bunu göstermiyorlar. Evet, belki burada bir hayat arkadaşın var veya da düşündüğün aklında biri var. Seni seviyor mu? Evet, seni seviyor ama göstermiyor bunu. Göstermiyor. Anlatabildim mi? Ee, biraz burada e, oturuyor sadece uzaktan ama sana karşı duyguları var mı? Var. Sana karşı seni seviyor mu? Seni seviyor. Senin iyiliğini istiyor mu? E, istiyor ama çok fazla da göstermiyor. E, bakalım yapılması gerekenler ne? Burada aşıklar kartı çıktı senin için. Evet, e, bir karar. Bakın yine bir karar. Karar, Kılıçlar Kraliçesi de bir karar verme aşamasıdır. Aşıklar kartı da yine bir karar aşamasıdır. Yine burada bir iş, ortaklık, ilişkiyle ilgili olabilir. Yine hayatınıza giren bir insanla olabilir. Hayatınızdaki kişiyle de olabilir. Bir karar aşamasındasınız. Yani bu karar neyle olur? Yani yapılması gereken bir işle olabilir veya hayatınızı bir üst seviyeye taşımayla olabilir.
E, ne bileyim bir bebek almak, e, hani bebek yapmak olabilir. Almak neydi tövbe yarabbi. Yani bebek yapmak olabilir. Yani bir karşılıklı anlaşmak, karşılıklı e, iletişim kurabilmek. E, ondan sonra düşüncelerinizi birlikte uyum içinde e, kararınızı birbirinize bildirmek olacak gündeminiz yani şu anda. Yapılması gerekenler birlikte bir karar almak, birlikte eyleme geçmek veya da birlikte işte düşüncelerinizi söylemek olacak. Burada baktığımda aslında arkadaşlar sonuç kartı size diyor ki e, yani biraz gündeminizde de para var. E, para dörtlüsü, belki bir para sıkıntısı da çekiyor olabilirsiniz. Ama burada para dörtlüsü paranız vardır. Ama bunu harcamak da biraz e, cimri davranıyor olabilir. Ya da bir duraklama dönemine girmiş olabilirsiniz parayla ilgili. E, ama bu para gelecek. Hakkınız, e, sizin hakkınız yine size verilecek. Elinize para geçecek ama belki sizin istediğiniz zaman olmayabilir. Belki bu para geldikten sonra hayatınızla ilgili bir karar verebilirsiniz gözüküyor. Ama her konuda ne olursa olsun e, severek veya e, özellikle burada e, Kupa Kraliçesi severek, isteyerek yaptığınız e, ve o sabrınız ve o e, iyimserliğiniz sizi gerçekten güzel bir başarıya ve güzel bir paraya kazanmaya doğru götüreceğini gösteriyor. Bir de bakalım taşlarımızdan destek alalım size. Rumi burada bize ne diyor, ne gelecek? Aa arkadaşlar bakın, aslında bu da maddi bakımdan e, güçleneceğinizi, başarıya ulaşacağınızı, bolluğu, bereketi söyler. Ayrıca burada işinizde belki de işte tutkuyla yaptığınız bu işiniz, hedefinize, arzuladığınız hedefinize ulaşacaksınız. Kariyer hayatınızda ilerlemek, lider olmak, cesaretiniz çok büyük olacak arkadaşlar burada. Yeter ki cesaretle kendinize güvenin ve e, büyük bir başarı, büyük bir maddi konuda güvenceyi söyler arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Bu geldi arkadaşlar. Bu biraz iyidir de biraz sıkıntılı da, da söyleyebilirim. Ee, burada baktığımda hani e, beklediğiniz bir şey gelmeyebilir. Biraz sağlık konularınıza e, dikkat edin. Bakın bunlar aynı değildir. Burası yarımdır. Biraz sağlık konularınıza özellikle dikkat edin. Ya da biraz sağlıkla uğraşacaksınız olabilir e, gibi gözüküyor. Bakalım başka ne gelecek?
Ha, arkadaşlar buna yine güzel bir karttır. Arkadaşlar burada gücü, lideri, aile sevgisini, işinizde, kariyerinizde başarıyı söyler. Yani burada güzel bir kartınızla yine geldiniz. Belki burada hayallerinize, rüyalarınızın gerçek olacağını, yani burada bakın kare birbirleriyle birleşeceğini, belki mutlu bir sona ereceğiniz, e, istediğiniz şeyleri artık birleştirebileceksiniz, tamama ereceksiniz diyebilirim. Bereketli günler olabilir. Ne bileyim, kendinizi lider bir konumda hissedebilirsiniz işinizde. Ee, burada belki de aileden bir sevgi görebilirsiniz. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda ilerleyebilirsiniz ki bakın, ay, savaş arabası da burada çıkmıştı arkadaşlar. Merkezinizde bir başarı elde edeceksiniz. Merkezinizde bu. Bir eyleme geçin. Yeter ki siz eyleme geçin. Siz gerçekten burada büyük bir başarı elde edeceğinizi gösteriyor. Belki kıvılcımları yavaş yavaş bu hafta olabilir arkadaşlar. Evet, burada aşk da var söyleyeyim. Özellikle kupa kraliçesi, kupa kralı ve aşıklar kartı ve burada aziz kartı. Birçoğunuz evlilik karar verip evlilikle ilgili gündeminiz çok yoğun olacağını söyleyebilirim. Hayatınıza bir insanın sizi seven ama duyguları çok yoğundur ama tabii ki şu anda belki sizi gözlüyor, izliyor. O da bir karar aşamasında olabilir gözüküyor arkadaşlar. Söyleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.